Merhabalar. Lan eğilme artık lan. Nasılsınız arkadaşlar? Nasılsınız? İyiyim. Teşekkür ederim. Bayağıdır video gelmiyor. Kusura bakmayın. Video bu arada. Lan gelirken dört kişi gördüm. Nerede bunlar? Kutuyu açtın, evet. Çok vurdun lan. Ne var elinde? Oy. Haydi gidek. Haydi gidelim. Hedef sensin kral. Hop hop. Duyuyorum şuradan. Sen nereden çıktın be? <clears throat> Oo, arada kalacağız ha. Kaç bakayım. Bir tur geri çıktım da bunlar birbirine dalacak mı? Dalacak tabii. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Let's go. Bye bye. Canım, bye bye canım. Sen bir kalk bakayım. Mükemmel. İşte ben de bunu istiyordum. Adam doğdu. Şurada bir yerde, bir dakika. Şöyle yapayım. <clears throat> Şu tarafta doğdu, duydum. Loot'una geri gitmiş olabilir.
Mermisi niye yok lan? Aa, canı almış, hatırladınız mı? Oradan geçmiştim, bir kere can vardı. Bir dakika bir dakika bir dakika, arada kalacağız. Oğlum dur. Dur oğlum dur. Dur oğlum dur dur. Üç kişi var en az. Yani ben öyle duydum. Pes et artık be. <clears throat> O çocuk alanı ölecek de. Diğerleri ne yapıyor? Duydum. Biraz hasar verip üstüne oynamam lazım. Bu değil. Bu değil de buna da hiç vuramadım ki. Güzel, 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 güzel. Vuvuye, vuvuye ve osas. Mükemmel bir hasar. Tamam, bunları ikişer kez kestiğimi düşünüyorum. Can almadıysa tabii. Can aldıysa üçüncüye de keseriz hocam. Hiç sıkıntı değil. De her yer can illaki almış olmaları lazım. Silah niye böyle bir şey ya? Böyle bir silah olmamalı bu arada. Ama abi yapma ya. Bu adam yine revolver bulmuş. Bu adamı hatırladınız değil mi?
Bayağı misledim. Çok fazla misledim ya. Hiç iyi olmadım. Lootumu alabileceğim. Aha, burada alırım lootumu. Öldüm zaten, bana gelmez. Burada şu var ya. İşaretleyemiyorum şu an. Neyse, buraya geleceğiz. Öl artık bro. Bunu alıp şu aradan gidip bir tane insan yiyeceğim. Planım bu yönde. İnşallah yapabilirim. Şart abi, şart şart şart. Bir daha atamıyorum. Ha. Bayağı uzak ama gidilir. Bir dakika, sola döneceğim buradan ama bayağı sıkıştırdım kendimi. Eğer yetişemezsem bittim. Çok riskli, çok riskli. Basabilmem lazım. Hadi. Bas gaza, bas gaza, bas bas bas. Okey. Oo, çok korktum. Orada can var. Güzel. Silahları alabildik. Katanayı alamadım. O kötü oldu bir tık. Ama önemli değil ya o da. Tamam. Bu iki silah varken onu çok kullanacağımı düşünmüyorum. Biri var. Altında. Aşağıda insan yiyor şu an, evet. Bu adam ölümüne kaçacak. Onu biliyorum. Böyleleri öyle oluyor genelde. Tamam, tam istediği yere girdim. Öldüremezsin ki beni. Tabii. Onu çekersen ayrı. Yes. Gayet güzel abi. Seri bir can.
Katana ile beni öldürmeleri çok zor abi. Yani ben öyle düşünüyorum. Bu adamı da hatırlıyorum ben. Çık yukarı. Ne var burada? Oo, iki kişi çıkıyor. Bir dakika. Burada beni görmesi iyi olmadı da. Tamam. Hiç acele yok. Sakin. X canım var. Buradan nereye gidebilirim? Aa, adam var. Beleş kill aldık. Süper. Koş abi, tamam. Şu an fırsat bu fırsat. Dedim ama burada biri doğdu. Abi çok iyi oldu bu ya. Efsane, iki tane bedava. Bayağı ses yaptık ama olsun. Alanda yer alsak yeter bizim için. Abi alanda yer alıp sadece yatacağım. Şu burada olur mu? Burası gayet güzel bence. Bunu da yiyeyim abi. Yanlışlıkla falan vurursam hiç uğraşmak istemiyorum. Kayıtta mıyız? Kayıttayız hocam. Alta basınca eğiliyor. Alt tuşunu kaldırmalıyım. Tamam. Eğilmeyeceğim çünkü eğilirsem ses yapıyor. Buraya bir tane. Var mı bende hiç şöyle bir şey? <laughs> Benim yüzümden öldü adam. Ben burayı aklımda tutacağım, biraz kill almaya oynayayım. Tamam, bu şekilde darlasam bile yeter benim için. Evet, işte bunu istiyordum. Abi yapma.
Gayet iyiyiz, gayet iyiyiz. Hadi. Son bir mi? Aşağıda yerime gideyim ben. Kalkanım yok ama olsun. Pillerimiz de geldi. Arkadan bu adamı darlasam mı ki acaba? Abi deneyeceğim. Risk alacağım. Risk almalıyım çünkü. Aşağı insene sen kanka. Seni ben aşağıda yiyeyim ben. Yapma yapma, zehirleri kullanma. Zehirleri açarsa benim için hiç iyi olmaz. Tamam. Şimdi iki, birisi ateşli yerin tam içinde, birisi de ona çok yakın. Hatta burada bir yerde. Bekleyeceğim. Aa, altın silah var. Bu yaptığım hata olabilir bu arada. Aa, adamı gördüm. Gayet güzel. Biraz dur. Görme beni. Aa, s- biraz da olsa telafi eder ama o adam bize sıkıntı açacak. Çıkaracak. Risk alıyorum yine. Sakin. Hala avantaj bende. Let's go. O da geldi. Hoş geldin yavrum. Çat çat. Tamam, bir dakika bir dakika bir dakika. Böyle bir şey yapmamalıyım. İşte bu be. Mükemmel bir maç. Mükemmel bir maçtı. Uf. Çok keyif aldım. Orada o hareketi yapmasam var ya, imkansız bu maça. Çünkü en arkada ben vardım. İkisi de tam önümde. Direkt hedeften olurdum. Ah, İzlediğiniz için teşekkürler. Mükemmel bir video oldu bence. Umarım beğenmişsinizdir. Bay bay.